Merhaba arkadaşlar. Yine bir Brawl Stars kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Ee, bu diğer çarımız, yan çarımız, biriktirmiş olduğum kutular var bunda da. Pek karakterimiz yok. Bakalım herhangi bir karakter çıkarabilecek miyiz kutulardan? Başlayalım. Bir savaş kutusu. Bir büyük kutu. Bir mega kutu. Bakalım karakter çıkacak mı? Jeton katlayıcı verdi. Bir büyük kutu arkadaşlar. Evet. Ne çıktı? Darryl çıktı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Büyük kutudan Darryl çıktı. Bir savaş kutusu. Mega kutudan bekliyordum ama büyük kutudan çıktı Darryl. Şu elması da alalım. Bir büyük kutu arkadaşlar. Bir savaş kutusu daha. Bir büyük kutu. Altın alalım. Bir büyük kutu daha. Mega kutu bakalım çıkacak mı? beş yazdı arkadaşlar. Buradan çıkmadı. Bir büyük kutu daha. Evet arkadaşlar, şurada da vardı bir savaş kutusu. Bakalım var mı daha? Heh, burada da bir tane büyük kutumuz var. Bunu almamız için şunları almamız lazım. Jessie'mizi açtık. Paramızı alalım. Bunda da Jessie'ye verelim. Bakalım. üç yazdı. Evet, bir karakter daha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Carl çıktı bunda da. Süper Ender. Evet arkadaşlar, burada da ücretsiz de bakalım ne vardı. Heh, burada da bir kutu var.
Jeton katlayıcı verdi bu da. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, açmış olduğum kutulardan bir tane Dari çıktı. Bir tane de Carl çıktı. E, merhaba arkadaşlar. Tekrardan Brawl Stars kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Daha önce e, çekmiş olduğum videolarda sizin de görmüş olduğunuz gibi kutulardan e, kayda değer bir şey çıkmamıştı. Bakalım bu yan hesabımızda e, gerçekleştirilmiş olacağımız e, kutu açılım videosunda bir karakter çıkacak mı? Bakalım. Bir büyük kutu açıyorum. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Bunda da bir şey çıkmadı. Alalım bir elması. Büyük kutu. Evet, El Primo çıktı. Gördüğünüz gibi. Savaş kutusu açalım. Bir büyük kutu daha. Jeton katlayıcı verdi. Şu parayı alalım. Bir büyük kutu daha açalım. Burada bir şey çıkmadı. Şuradan alalım. Bir savaş kutusu. Primo'ya verdi. Bir alalım. Şunu da bir alalım. Bir açalım bir. Bir savaş kutusu daha. Koltuğu alalım. Jeton katlayıcı alalım. Açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha kutu kalmadı. Bunları açarım sonra. E, ücretsiz olan kısımda şu Bul amcanın hediyesini alalım. Burada da bir kutu hediyesi verdi ücretsiz. Bunu da bir açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kutudan sadece El Primo çıktı. Burada bir ücretsiz daha yazıyor. Heh, bir mega kutu daha var. Onu da alalım bir ücretsiz olarak. Evet, Poco çıktı arkadaşlar bundan da.
Yani toplamda e, iki karakter çıktı kutulardan. Bir tane El Primo, bir tane de e, Poco. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine bir Brawl Stars kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Bu hesabım yan hesabım. Ee, bir başka yan hesabım daha var. Bunlardan biriktirmiş olduğum e, kutularla Brawl Stars kutu açılımı gerçekleştiriyorum. Ee, öncelikle kutularımıza bir bakalım. sekizden yirmiye kadar kutularımız var. Bir de şurada da olması lazım. Burada da bir tane var. Ee, savaşçılarıma bakacak olursak Shelly, Nita, Colt, Bull, El Primo, Barley ve Poco var. Bakalım kutulardan bir karakter çıkartabilecek miyiz? Hep birlikte görelim. Başlayayım. Bir tane savaş kutusu açıyorum. Bir büyük kutu açıyorum. Bir mega kutu açıyorum. Hadi bir karakter çıksın. altı yazdı arkadaşlar. Hadi bir karakter. Evet, bir karakter çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne çıktı? Jackie çıktı arkadaşlar. İyi var, Jackie karakterimizi aldık. Bir büyük kutu daha açıyorum. Bir savaş kutusu açıyorum arkadaşlar. Bir büyük kutu daha açıyorum. Elması alayım. Bir büyük kutu daha arkadaşlar. Bir an dondu. Bir şey çıkacak zannettim. Koya verdi. Bir savaş kutusu arkadaşlar. Bir büyük kutu arkadaşlar. Şu parayı alalım. Bir büyük kutu daha. Evet, mega kutu. Bakalım karakter çıkacak mı? Çok merak ediyorum. altı yazdı arkadaşlar.
Evet. Bir karakter daha. Çok merak ediyorum. Acaba ne çıkacak? Bakalım. Rosa çıktı. İyi. İki tane karakter çıktı. Bir de şunu da açalım. Bir şey çıkmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, açmış olduğum kutulardan bir tane Jackie çıktı. Bir de Rosa karakteri çıktı. İyi, iki tane kutu